Merhaba arkadaşlar. Çok çok kısa bir bölüm daha göstereceğim size işaretlerle alakalı. Ee, sıfır ve bir çok karıştırılıyor. Eksi bir, eksi iki ile e, karışık bir tane sayının hem pozitifi hem negatifi, üstleri de aynı olan sayılara göre değişkenliğini göstereceğiz. beşin sıfırıncı kuvveti birdir. Bütün sayıların sıfırıncı kuvveti birdir bu arada. E, sıfır çift sayı olduğu için pozitif. Sıfırın bütün kuvvetleri sıfırdır. Aşağısı sıfır, sıfır kere sıfır, sıfır, sıfır kere sıfır, sıfırdan sıfırdır. Bütün sayıların birinci kuvveti kendisidir. beşin birinci kuvveti beştir. beşin eksi birinci kuvveti bu kendisi değildir. Yukarıdaki eksinin görevi ne? Bunu ters çeviriyor. Yani bir bölü beştir. beşin eksi ikinci kuvveti kameranın açısında sanırsam çıkmamış olabilir. <clears throat> beşin ikinci kuvveti yirmi beş ama yukarıda eksi olduğu için bir bölü yirmi beş. Bu pozitiflerdi. Artı beş, artı beş, artı beş, artı beşti. Şimdi negatiflerine bakacağız. Negatiflerindeki işlem. Eksi beşin sıfırıncı kuvveti yine artı birdir. Neden? Eksinin çift kuvveti artıdır. O yüzden. Eksi beşin birinci kuvveti kendisidir. Kendisi ne? Eksi beş. Aynı zamanda tek kuvvet. Tek kuvvet olduğu için negatif. Eksi beşin eksi birinci kuvveti eksi beştir. Yukarıdaki eksinin görevi neydi? Ters çeviriyordu. bir bölü eksi beş. Ee, eksi beşin eksi ikinci kuvveti nedir? <clears throat> beşin ikinci kuvveti yirmi beş. Eksinin çift kuvveti pozitif. Yukarıdaki eksinin görevi ne? Ters çeviriyor. Artı bir bölü yirmi beş. Yani burada üç tane olay oldu. Eksinin çift kuvvetinden dolayı pozitif. beşin ikinci kuvvetinden dolayı yirmi beş. Yukarıda eksi olduğu için ters döndürdü. Aşağıda kamera açısından görünüyor mu şu an tam emin değilim ama eksi beşin ikinci kuvveti var. Yukarıda negatif olmadığı için artı yirmi beş. Neden? Eksinin çift kuvveti artıdır. Artı yirmi beştir. Ee, buna uygun sorular denk geldiğinizde kafanız karışmasın. Bir daha videoyu sonradan sonradan izleyip not alabilirsiniz. Hepsini anlatmaya çalıştım. Görüşmek üzere. Bye.